Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı Melekbaba mahallesinde yaşayan altmış bir yaşındaki Necip Duman ve ailesi iki aydır ne kirasını ödeyebiliyor ne de faturalarını. yedi ay çalıştığı bir fabrikadan eşinin rahatsızlığı nedeniyle izin aldığı için kovulduğunu iddia eden Duman iki aydır işsiz. Yaşı ve rahatsızlıkları nedeniyle de çalışamayan talihsiz adamın emekli olması için üç yılı kaldı. Duman kendisine uygun bir iş arıyor.
Benim sigortam emeklisi, benim sigortam olsun. Üç sene kaldı emekliye. Oraya girdim, iş vermiyorum. Yedi sene, yedi, yedi fabrikasında çalıştım. Benim eşim hasta oldu. Saat dört gibi ambulans getirmişti hastane. Ben de izin istedim. İzin vermedi, benim çıksın verdi. Şu anda çok üzgünüm. İşim yok, iş yok, güç yok. Ben kiradayım, ödemiyorum. Kiram var, hastam var. Ben ne yapayım şaşırtmışım. Nereye gidiyor alamıyorlar iş.
Ne zamandan beri işsizsiniz?
Vallahi altı yedi senedir ben işsiz kaldım da geçen sene e, e, Eylül'de işe girdim. Hasta olduğu için eşim ambulans getirmişti hastana. Ben de izin istedim. Bir şey mi yaptım yani bunu?
Peki neyle geçiniyorsunuz?
Vallahi başka bir geçimimiz yok. Ben tek ben çalışıyorum. O iki tane oğlan var, onlar da işsiz. Onlar da ben de ayrı, iki tane onlar ayrı.
O ayrı o ayrı.
Bir tane iki tane de var. Biri on altı yaşında almıyor işe. Bir de on dokuz yaşında biri askere gidiyor. Onu da fabrika almıyor. altı bin beş yüz altı yüz bin lira zaten kira parası. Ben bir su parası, ceylan parası, e, mutfak dolabı.
Ödeyemiyor musunuz ama?
Ben nereye getireyim? Yok, ödemiyorum.
Ödeyemiyor musunuz? Kaç aydır ödemiyorsunuz?
Vallahi ben hiç ödememiş. Ben fabrikaya çıktım, iki aydır ben ödememişim. Sekiz kişi.
Hı hı. Geçinemiyorsunuz.
Geçen sekiz kişi ben çalışıyorum.
Hı hı.
Tek ben çalışıyordum. O da fabrikada çıktım, şu anda işsizim.
yüzde altmış altı engelli raporu olduğunu da dile getiren Duman, yetkililerden ve hayırseverlerden yardım bekliyor.
Vallahi ben ülkene iş söyle istedim. Dedim benim bir tokya devlet bana bir yardımcı olsun.